Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugünkü videom, videomuzda e, Minecraft e, online oynayacağız. Arkadaşlarımızla, yani arkadaşımla. E, şöyle bir ev yapma, yapmaya çalışacağız. Böyle bir açık alana gideyim. Hı. Burada yapalım arkadaşlar. E, e, öncelikle bunları yapma. E, sen bir şey yapar mısın?
Ne?
Arda. E, bu arada arkadaşımızın adı Arda. E, büyü masası yapsana.
Büyü masası.
E, buradayım, üstte, üstteyim.
Neredesin? Evimin içine yapıyorum gel.
<clears throat> Yap böyle.
İn aşağı sen.
Işıklandırma falan da yap.
Bekle.
E, sen hadi çıkar sen.
Bekle bir.
Elinde görmüyoruz.
Ee, biraz beklesen.
Arkadaşlar ee, yani biz sonra yani yaptıktan sonra bu videoyu sizlere göndereceğiz arkadaşlar. Lütfen bunu beğenin ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de abone. Evet. E, arkadaşımız koysa evet koydu. Ama bunun bir üçüncü level yapalım. Üçüncü level. Arkadaşlar böyle bir gidelim.
Çapa almam lazım arkadaşlar. Çapamız vardı. Ee,
Evet arkadaşlar, tamamdır benim eşyalarım.
ama şu anda bulamıyoruz.
Ve buraya arkadaşlar öncelikle e, malzemelerimiz e, kırık taş, sonra e, çit, yani çiti boş verin, e, tahta, yani tahta değil de e, basamak tahtası, basamaklar alıyoruz arkadaşlar, alıyoruz. Sonrasında ise e, oturaklar,
Evet arkadaşlar, eşyaları Muhammed size söyledi. Ee,
oturaklar, bir de e, cam arkadaşlar,
evet arkadaşlar, şimdi biz tarla yapıyoruz.
cam.
Yanlışlıkla tarla aldık.
Evet, ben yanlışlıkla değilim. Ee, bir sen yatak koysana, bir yatalım bu şimdilik.
İki dakika bekle Mami. Ee, evet. Şimdi bir yer boş kalmış. Orayı da doldurup geliyoruz, yatıyoruz. Ee, ondan sonra yeni bir günle devam ediyoruz arkadaşlar.
Sabahleyin devam ediyoruz arkadaşlar.
Altına üretim tahtası, bir de fırın koyuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ee, devam ediyoruz. Benim oyunumda bir sıkıntı oluştu. Ve hemen bir e, girelim. Yalnız
Evet arkadaşlar, üretim tahtası ve fırınımızı koyduktan sonra evimize e, chest'e koyuyoruz arkadaşlar.
chest koysana, chest. Chest, ben bir eşyalarımı koyayım. Ee, chest görelim. Chest, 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 chest.
Bekliyor Muhammed, bekliyor arkadaşlar. Muhammed çekilmeni bekliyoruz. Camı düzelt Muhammed.
Ben eşyalarımı koyayım. Sonra alırım eşyalarımı. Hemen bir ev yapalım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi eşyaları siz alırsanız sıkıntı çıkmaz. Evet.
Eve genellikle chest koyuyoruz arkadaşlar. Çünkü e, chest'e çok ihtiyacımız oluyor. E, evet arkadaşlar, şimdi kapıyı kapatıyoruz.
Evet. bir, iki, üç, dört.
Kapıyı kapatmadan önce chestlere eşyalarımızı koyalım arkadaşlar. Şu e, tekli üçlüler çöp arkadaşlar.
dört. Evet. bir, iki, üç, dört.
Diğerlerine eşyalarımızı koyabiliriz.
Arkadaşlar her birinde dört tane olacak. Mesela bak bir, iki, üç, dört. dört tane. Ee, bunda da bir, iki, üç, dört. Ve hemen birleştirelim. Evet. bir, iki, üç, dört arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, chestleri e, chest'te büyülü eş, eşyalar büyüleyip e, koysanız daha iyi olur arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört.
Çünkü büyülemeseniz eşyalar hayatta kalma.
Yalnız bana yardım edebilir misin?
Bekle Mami, geliyorum. Tamam Muhammed. Kızma.
Evet. Böyle şekiller yapıyoruz da bug'a girdi benim oyun.
Ee, evet arkadaşlar, şu anda ben eşyaları düzeltiyorum.
Ben de bir eşyalar yapayım.
Bekle Muhammed. Ee, şimdi eşyaları koydum, geliyorum arkadaşlar. Gidiyoruz Muhammed'e yardım etmeye. Muhammed e, bu kapılar bir benim koyduğum tahtalar yerine o e, şey koyuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çift basamaklı kırık cam.
Kırık taş.
Kırık cam işte. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları yaptıktan sonra ise buraya koyuyoruz. Yani burası boş kalmayacak arkadaşlar. Birisi çiftlik, birisi e, ön bahçe. Yani ön bahçe diyorum arkadaşlar. E, burası yani da böyle boş kalsın. Camlar yerleştireceğiz arkadaşlar. Böyle yerleştirelim. Yerleştirdikten sonra arkadaşlar şöyle cam koyuyoruz.
Üstüne de kapatacaksın Muhammed.
Tabii ki de ee, şey beni bir dinle. Evet. Bunları koyuyorum. Böyle.
Biz çatı yapmayı unuttuk arkadaşlar. E, çatımızı e, ben beyazdan yapacağım arkadaşlar.
Evet. Bunları yaptıktan sonra her birine şunlardan koyacağız da ben almadım eşyayı. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Ee, şunlardan koyduktan etraftan sonra yani etrafa koyuyoruz. Ve sonra etrafına şunlardan katıyoruz arkadaşlar. Şöyle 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 koyduktan sonra arkadaşlar koyayım.
Ve arkadaşımız oradan çok güzel bir ev yaptı. Ee, ben de buradan yapayım. Böyle böyle böyle.
Evet arkadaşlar, şu anda e, ben evimin çatısını yaparken e, Muhammed'in de bitirmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Evet. Benimki de bitmek.
Muhammed farklı bir çeşit yapıyor. Ben de farklı bir çeşit yapıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benimki bitti. Çatım bitti.
Muhammed'in de ev içi düzenlemeleri var. E, biz ev içi düzenlemelerimizi bitirdiğimiz için rahatız arkadaşlar.
Evet.
Yanlış yere koyduk arkadaşlar. Bir dakika.
Şu anda arkadaşlar ee, biz yani ben en sevdiğim e, ışıklandırma şöyle arkadaşlar, yere iki tane e, şey yapıyorum, sonra bir tane cam. Bir, iki. Hemen şunu en alta katıyorum, sonra cama, cam üstüne katıyorum. Böyle çok seviyorum ben. Böyle katalım. Katalım. Bir, iki. E, kat, cam koy. Evet arkadaşlar. E, sonrasında kapı. Kahverengi kapımızı alalım. Böyle böyle. Evet. Ee, böyle yaptıktan sonra e, ev düzenlemesine gelelim. Böyle yere iki tane. E, yalnız olmadı. Böyle olacak arkadaşlar. Evet. E, böyle yaptıktan sonra yatak alalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bizim evimizin çatısı bitti. Ee, şimdi oldukça ışıklandırma yapmaya çalışacağız.
Arkadaşlar iç kısmında malzemeleri söylüyorum. E, fırın, chest, e, table, e, yani çalışma masası. İsterseniz kitaplık da koyabilirsiniz. Ve e, isterseniz de halı koyabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Muhammed eşyaları söyledi.
Ben
E, istediğinizi koyabilirsiniz. Biz evimizi halıyla döşeyeceğiz. E, halının rengi de siyah olsun.
Evet arkadaşlar, size hemen böyle düzenlemesini gösteriyorum arkadaşlar. Hemen böyle buraya da koy, koy. Yalnız yanlış yaptım ben.
E, şimdi arkadaşlar
Şöyle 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 arkadaşlar.
şuraları kırıyoruz.
Şunları ise şuraya bir, iki, üç arkadaşlar.
Yukarı çıkıp ve burayı kırıyoruz arkadaşlar.
üç tane koyuyorum. Ee, arkadaşlar sonra bunu da buraya, buraya da e, gördüğünüz gibi bunlardan katacağım. Evet arkadaşlar, benim evim tamamdır.
Şimdi arkadaşlar ışıkla cam alacağız.
Yani,
Evimiz tamamlanacak. Ee, şimdi arkadaşlar ışığı arıyoruz.
evet arkadaşlar, benim e, evim tamam arkadaşlar.
Camı aldık. Işığı da aldık.
Hmm, şöyle.
Işıkla camı koyuyoruz şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, evimiz tamamlandı. Şimdi chest'e eşyaları koymaya geldi.
Evet, ben bir eşyalarımı alayım senden. Senden silahlarım kalmıştı.
Sen eşyalar en altta.
Hangisiydi? Burada. Tamam, aldım eşyalarımı. Gideyim evime. Evimde şuraya koyayım. Evet. Ee, ha, böyle yapalım. Buraya buraya. dokuz dakika olmuş. Ee,
Bizlere on yedi dakika oldu arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, biz şimdi video...
evet. Şunu yaptıktan sonra mı böyle yatabilirsiniz. Ee, hemen kalktığınızda ise en azından başınız değmiyor arkadaşlar. Ee, şey yani her yapıştığında hani kafanız çarpıyor ya, canınız gidiyor. Ama bunda öyle bir şey yok. Olmuyor bunda. Ee, böyle bir şey var. Evet. Şimdi ise şeylere geldi arkadaşlar. Düzenlemelere. Ee, buradan da alabilirsiniz. Ee, bunda bir şey alalım.
Ee, evet arkadaşlar, Muhammed'e e, bunu söylemek zorundayım. Muhammed, ok yapmayı unutma.
Yok mu?
Yayı falan yapıyoruz ya. Unuttun mu?
Evet. Unutmuştum ya.
Olta, oku büyüledik. Oltayı büyüledik.
Şey bir büyüleyebiliyor muyuz? Okları.
Okları büyüleyemiyoruz. Yayları büyüleyebiliyoruz.
Tamam. Ben böyle yayları buraya koyayım.
Ee, ben koydum arkadaşlar biraz. Ee, şimdi bir chest'imizi dolduracağız.
üç,
Diğer chest'lerimiz boş kalacak.
dört, beş, altı, yedi.
Ee,
yedi, yedinciye bakalım arkadaşlar. yedi,
evet arkadaşlar, şu anda bir sürü ok var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Biz hangi oku kullansak bilemiyoruz. Ee, strength var.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Weakness var. Insult var.
bir.
Instant damage var. Biz damage alacağız. Ee, evet arkadaşlar, damage aldık. Damage okunu aldık. İnşallah iyi bir oktur. Ee, iyi ok olmasını umuyoruz. Şimdi biraz daha damage oku alacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle oklar aldıktan sonra böyle alalım.
Ee, başka oklar da alacağız. Bir damage, bir jump boost, bir speed, e, bir invisibility, e, bir night vision, bir bilmem, yani bir strength, bir weakness, bir de potion alacağız arkadaşlar.
Evet, benim chest'im şu oldu arkadaşlar. Böyle bunlardan alalım.
Koyuyoruz arkadaşlar chest'imize.
Arkadaşlar bir sürü çıktı. Yani da ayran inanamıyorum. Evet. Şöyle bir koyalım eşyalarımızı. Yani benim chest'im doldu okla.
Evet arkadaşlar, şu anda benim e, chest'imi ben şimdi
Ve sonra o yay alalım. Yay neredeydi ya? Burada, tamam. Ee, büyü masası sende vardı. Sonra ben çıkarırım.
ben biraz daha şey alacağım. Ben biraz daha e, ok alacağım arkadaşlar. Çünkü oklarımız yetmiyor bazen.
Evet.
E, o yüzden bir sürü almamız lazım. Invisibility almıştık.
Ben yatıyorum kardeşim.
Fire Resistance almamıştık.
Ben yatıyorum.
Water Breathing almamıştık. Evet arkadaşlar, gece olmuş, biz de yatalım.
Arkadaşlar gece olsun sonra size.
Evet arkadaşlar, e, sabah oldu. Biz şimdi yeniden kalktık.
Evet arkadaşlar aynen. Ee, şu ana ben bahçeyi yapmamıştım ya. Üf. Üf be.
Evet arkadaşlar, oyunumuz dondu. O yüzden videoyu burada bitirmek zorundayım. İyi günler.
Niye?
Oyun dondu.
Arkadaşlar çok özür dilerim, oyun dondu. Ben sonlandırayım. Ee, evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda sona erdi. Ee, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın.